Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün. Havada çok güzel. Kahvaltıyı yaptık. Evin işlerini yapmadık. Dedik ki dışarıya gidelim. Ee, bugün bizim buranın, yani ilerideki bir pazar kuruluyor. Pazara gideceğim, geleceğim. Canım dışarı gezmek istiyor. Tabii ki çok uzaklara gidemediğimiz için neyse hep böyle pazar pazar geziyor gibi oluyoruz ama yapacak bir şey yok. Şu sıralarda uzaklaşamıyoruz, bir yere de gidemiyoruz. Çok da güzel bir gün var. O kadar güzel bir güneş var ki yakıyor. Ben de güneş vurdu ya, balkon camlarımı lekeli lekeli silmişim. Gözüm ona ilişip duruyor. <laughs> Yani şey gölgeyken çok güzel silmişim, parlatmışım. Camlar ayna gibi görünüyor. Ama şu anda güneş vurunca lekelerini görmeye başladım. Biraz böyle modum düşüverdi ama ne olsun, ne yapalım. Öyle işte bizde durumlar. Sizler nasılsınız? İyi misinizdir? Nasıl geçiyordur günleriniz? Evde olunca böyle bizde. Yakınlardaki bir yerlere gidelim diyoruz. Umarım kalabalık değildir. Gidince göreceğiz artık. Biraz yürüme mesafesi var ve yürüyüş de iyi olacak. Yani günlük yürüyüşümü orada halletmiş olacağım. Bakalım. Haydi görüşürüz. Hep beraber gidelim. Giriş yaptık artık pazara. Normalde bu pazar e, çok kalabalık olur. Ama şu anda e, o kalabalık çok yok. İyi böyle. Biz de böyle bir tur atarız. Ondan sonra yürüyerek tekrar evimize gideriz. Burada şu anda sadece giyim var. Cuma günleri gıda oluyor. Sebze meyve oluyor. Normalde pazar günleri de pazar günleri yasaklar olduğu için pazartesi kuruyorlar şimdi. Burası çok büyük bir pazar değil zaten. Yani bir yarım saatte herhalde turlamış ve çıkmış oluruz diye düşünüyorum. Burada çok güzel ürünler oluyor. Taytlar çok güzel indirimde. on liraya bile taytları düşürmüşler.
Biz pazardan çıktık. Pek bir şey bulamadık. Zaten tam kurulmuyor ya. Ondan ee, bir tur attık çıktık. Şimdi eve doğru gidiyoruz artık. Güneş de her tarafı yakıyor ama bir rüzgar var, böyle lodos gibi yumuşak esiyor. Evde görüşürüz. Şimdi eşim eve geçti. Ben de arkadaşım aradı kahve içmeye. Eve girmeden önce kahve içmeye ona gidiyorum. Ha, biraz yoruldum sanki. Bir de kahvaltıyı yapmıyorum ya. Hani kahvaltı yaptık da evdekiler yapıyor, ben yapmıyorum. Dikkat edeceğim diye. Ondan böyle birazcık şey yapıyor. Daha çabuk yoruluyorum. Neyse şimdi kahvemi içeyim orada bir güzel. Gezdim gezdim, akşam ettim, eve geldim. Ee, oğlum evde olmayınca kuşların yemi suyu bana kaldı. Habire arayıp duruyor anne şey e, baktın mı baktın mı diye. Yem kabını boşaltayım, su kabını da yıkayayım dedim onların. Bir de gelirken A yüz bire girdim. Şey aldım, kaşar aldım. Şöyle bir kiloluk. Yarın için de şöyle şey e, kanat, soslu kanat aldım. Bir de malum sucuk Nameti. Bir de kasa arkası indirimleri oluyormuş ya, ikisi bir arada ben kullanıyorum. Nescafe'nin ikisi bir aradasından aldım. Başka da hiçbir şey almadım. Kısır yapacağım. Kısır yapacağım. Bulgurunu koydum oraya kabarsın diye. Ben buraları toplarken bulgurum da kabarsın. Kuşların suyunu vereyim ama önce. Bunu da böyle yapıyorum. Ee, kafesin içine koyarken yarısını döküyorum kafesin içine. O da gelince artık kuşların kafesini temizler. Ben şimdi o işe girişmeyeceğim. Uzun zamanımı alır benim. Ben hemen şu kuşların suyunu bırakayım, geliyorum. Evet, kısırımız da hazır. Ben mutfağı toplarken bir taraftan da hemen e, bulgur kabardı. İçine evden de bütün bulduğum malzemeleri doğradım. Şöyle de bir kısır. Şimdi bunu afiyetle ben ne yapacağım, yiyeceğim ve acıkmıştım zaten. Çok iyi gelecek şimdi bu bana. E bana afiyet olsun. Yemeğimizi yedik. Mutfağım toplanacak. E, kurabiye yapacağım. Ne zamandır yapmadım. Ne zamandır <laughs> dedim. üç beş gün oluyor yani. üç beş gündür kurabiye yapmadım. Unum azmış evde. Hemen gittim un aldım. Hadi almışken sütüm de azdı. Süt aldım. Bir de şeyde Bim'den e, ne onun adı? Kazandibiyle ka- kadife tatlısıydı galiba adı. Emin olamadım şu anda.
Nereye koydum? Heh, şurada. Hmm, kadife tatlısı. Bunun tadına bakmadım, bilmiyorum. Kendim de hiç yapmadım. Sadece tadımlık aldım. Kazandibini değil tabii bunu. Ama ben kura, ay, süt de koyayım. Sütle de işim yok. Şimdi hemen lavabonun içindeki bulaşıklarımı toplayacağım ve un, e, un kurabiyesi yapacağım. Yarım ölçülerden yapacağım yine. Yarım paket margarinimi koydum burada yumuşaya dursun diye. İçine de biraz sıvı yağ akıtayım onu. Onlar öyle dururken ben hemen zaten şurada iki parça bulaşık lavabonun içinde, hemen bir de şurayı sildireceğim. Ondan sonra kurabiyelerime başlayacağım.
Kurabiyelerim fırından çıktı. İlk sıcağı çıktıktan sonra da şöyle pudra şekerlerini hazır böyle tepsisindeyken e, serpeyim dedim. Ondan sonra artık servis tabağına alırım. Şöyle e, şekiller yapmaya çalışacaktım ilk önce. Sonra baktım ki benim en küçük kalıbım çok büyük. Yani bu şekil bana biraz büyük geldi. O yüzden tekrar elimde yuvarladım. Bıçak yardımıyla üzerlerine çizik atmıştım. Hey, neyse şimdi bunlar böyle servis tabağına alınmayı bekliyorlar. Ama önce eşim de bekliyor. Çay bekliyor benden. Onun çayını doldurayım ve geleyim hemen. Evet, çaylarımı da doldurdum. Eşimin ve kızımın çayı. Ben bugün çay içmeyeceğim. Benim şurada maydanozlu suyum var. Onu bitirmem lazım. Ben bugün maydanozlu suyumu içeceğim. Şimdilik müsaadenizi isteyeceğim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.